Bak 5 oldu. Sıkılmaya başladım. Uğraşmasana artık. Hem yavaş yavaş daha az etkili oluyor. Bir kız en fazla kaç tane zehir yapabilir ki? Aa, nefesin mi tükendi yoksa? Epey de terliyorsun ha. İyisin değil mi?
Bir üst ay bu kadar güçlü demek. Hiçbir zehir işe yaramıyor. Ayrıca bağışıklığı gelişiyor ve giderek daha hızlı iyileşiyor.
Ciğerlerin nekroza uğramaya başlamış olmalı. Hem ne de olsa sen iblis kanı tekniğime maruz kaldın. Dikkat et biraz, olur mu?
Belki de birden fazla zehri aynı anda vermeliyim. Böcek nefesi, Yusufçuk dansı, birleşik gözler, altıgen. Heh.
Yok artık. Sen bayağı hızlısın. Hatta karşılaştığım en hızlı haşire olabilirsin. Evet.
Yaralandım.
Zehirlemek yerine direkt başımı kesebilirdin, öyle değil mi? Sadece hızını kullansan belki de kazanabilirdin. <laughs> Şaka şaka, bok kazanırdın. Ne de olsa küçücüksün.
Ellerim neden bu kadar küçük? Neden boyum bu kadar kısa? Azıcık daha büyük olsaydım ne olurdu ki? Bu iblisi yenebilir miydim? Eller ve bacaklar ne kadar büyük olursa o kadar çok kasları olur. Yine de ablam benden uzun olmasına rağmen sıska cılız bir şeydi. Himejima için hava hoş. O birilerini kurtarmaya gittiğinde herkes çok rahatlıyor. Ayrıca ablamın o gün ne demeye çalıştığını şimdi anlıyorum. Muhtemelen sen o iblise karşı kaybedersin demişti.
Böyle bir şey için ağlama. Kendine gel.
Abla.
Ayağa kalk.
Hayır, kalkamam. Kanamam var. Sol ciğerim parçalandı. Nefes bile alamıyorum.
Bununla alakası yok. Ayağa kalk. Böcek haşirası, Kocho Shinobu. Kendini o iblisi öldürmeye adadın. Bana söz verdin. Kano'ya söz verdin. Yap o zaman. Ayağa kalk ve iblisle savaş. Bana ve Kano'ya olan borcunu öde.
Kana.
Ah canım benim. Seni yarım yamalak kestim. Çok özür dilerim.
Dayanmalısın. Shinobu Kocho.
Oha! Sen harbiden ayağa kalktın. Ayağa kalkmayı başardın. Harikulade. Demek ki sen sandığımdan da güçlüsün. Köprücük kemiğin ve ciğerlerin parçalandı. Bedenin güçsüz görünüyor. O kadar kan kaybettikten sonra olduğun yerde ölmeliydin. Ah, sen boğuluyorsun. Kan ciğerlerine dolmaya başlamış ve tuhaf sesler çıkarıyorsun. Dayanılmaz bir acı çekiyor olmalısın. Seni yarım yamalak yaralayıp bu kadar büyük bir acı çekmene sebep olduğum için özür dilerim. <laughs> Buradan kaçışın yok canım. Hadi pes etme vakti.
Böcek nefesi, çiyan dansı, yüz ayak saldırısı.
Hareketlerimi çarpıtarak dört bir yandan saldırıyor. O kadar güç uyguluyor ki bir köprüyü bile yıkabilir. Çok hızlı. Saldırılarını okuyamıyorum. Aşağıda.
Güçsüz olsak da, bir iblisin başını kesemesek de bir iblisi öldürürsek onlarca insanı kurtarabiliriz. Eğer bu iblisi öldürürsek yüzlerce insanı kurtarabiliriz. Olay yapıp yapamayacağımız değil. Bunu yapmak zorunda olmamız.
Öfkeli misin?
Evet, öfkeliyim. Tanjiro. Çok uzun zamandır öfkeliyim. Önce annem ve babam öldürüldü. Sonra ablamı kaybettim. Ve bunlar yetmezmiş gibi tüm varislerim öldürüldü. O kızlar da aynılarını yaşadı. O iblisler ailelerini öldürmeseydi şu an çok mutlu bir hayat yaşıyorlardı. Ne? Anlamıyorum. Neden? Neden hiçbir zehir işe yaramıyor?
<laughs>
Piç kurusu.
Helal. Çok çabaladın. Senden gerçekten etkilendim. Bu kadar cılız birine göre çok iyi iş çıkardın. Ablan kadar yetenekli değilsin. Ama bir iblis avcısı olarak çok iyiydin. Hala yaşıyor olman bir mucize. Helal lan Shinobu. Alkış, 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 alkış. İşe yaramamasına rağmen beni öldürmeyi cidden denedin. Kazanacağına inanmana çok şaşırdım. Çok aptalsın. Buna nasıl inandın? Gerçi insanları bu kadar muhteşem yapan da bu saflıkları. Artık tarafımdan yenmeye layıksın. Sonsuza dek birlikte yaşayalım. Son sözün var mı?
Siktir git artık.